Büyükbaş hayvana 7'de 1 oranında hisse olarak girildiğinde ise bunların her birinin niyeti kurbet olmalıdır. Yani her biri ibadet kastıyla girmesi gerekir. Velev ki cihetler farklı olsa bile, yani ne demek cihetler farklı olsa, söz gelimi bunlardan bir tanesi akika kurbanı niyetiyle girmiş. Bir diğerinin ise ihram yasağından kaynaklı bir ceza kurbanı var, bunun için girmiş. Bir diğeri ise başka bir vacip olan zimmetinde bir kurban var, bundan dolayı girmiş. Öteki de kurban bayramının kurbanı olarak girmiş. Bu durumda bunların cihetleri farklı olsa da bu kurban sahih olacaktır. Ama bunlardan bir tanesinin gayesi kurbet olmayıp, yani irakatü'ddemde Allah rızası için değil de başka bir gaye, örneğin et için girmiş ise bunların tamamının kurbanına zarar verir. Ortaklık noktasında hakikaten dikkat etmemiz gerekir. Yani kimle ortak oluyoruz? Ortak olduğumuz kişinin şahsiyeti, tineti, düşüncesi, zihniyeti nasıldır? Bu çünkü neticede bir ibadetimizi ona ortak ediyoruz. Onun kalbindeki farklı niyet bizim ibadetimize sirayet edecek. İbadetimizin yanlış bir şekilde bozulmasına etken olacaktır. Bu manada o yüzden ortaklar konusunda hakikaten titiz davranmakta fayda vardır.